Fatih Akın'ın Duvara Karşı filmindeki rolüyle birçok ödüle layık görülen ve büyük bir çıkış yakalayan oyuncu Sibel Kekilli Instagram'da Türkiye engelini kaldırmıştı. Game of Thrones dizisindeki başarısıyla da dikkat çeken Kekilli son pozlarıyla beğeni topladı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Almanya'da yaşayan Türk asıllı ünlü oyuncu Sibel Kekilli başarılı kariyeriyle dikkat çekiyor. Duvara Karşı, Game of Thrones, Karanlık Gece gibi yapımlarda rol alan oyuncu Sibel Kekilli bir süre önce Türk takipçilerin sosyal medya üzerinden yoğun tacizlerine maruz kaldığı gerekçesiyle Instagram hesabına girişleri engellemişti. Sibel Kekilli sosyal medya hesabını aktif olarak kullansa da Türkiye'den Kekilli'nin hesabına giren paylaşımları göremiyordu. Kekilli o dönem çoğunluğu Türk halkından olmak üzere hesabımdaki nefret içerikli mesajlara ilk ve son defa vereceğim cevabım aşağıdadır. Tehditlerinizi, istismarlarınızı ve iğrenç cinsel içerikli mesajlarınızı daha fazla tolere etmeyeceğim. Kendinizi Müslüman olarak tanımlayıp başka insanlara, özellikle kadınlara ya da dinlere saygı duymuyorsunuz. Bağnaz, ikiyüzlü, nefret ve haset dolusunuz. Size acıyorum. Defolun gidin. Lütfen hesabımı takip etmeyi bırakın diyerek isyan etmişti. Bir kadın ne yapmış veya yapıyor olursa olsun, bu sadece ve sadece onun hayatı ve onun bedenidir. Mini etek giymek, otobüste yalnız başına oturmak, sokak ortasında bira içmek, bunlar onu fiziksel veya psikolojik olarak taciz etme hakkını kimseye vermez diyen Sibel Kekilli hesabını Türkiye'ye engelledikten bir süre sonra ise engeli kaldırmıştı. Başarılı kariyeriyle dikkat çeken Sibel Kekilli sosyal medyada paylaşımlarına devam ediyor. Sibel Kekilli son pozlarıyla da hayranlarından büyük beğeni aldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.